Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosundayız. Oyuna güncelleme geldi ve yeni katili çıkardılar. Hatırlıyorsunuz, test serverında katili test etmiştik ve gayet güçlüydü. Acaba şu an o haliyle mi çıktı yoksa kırptılar mı? Birlikte göreceğiz. Şimdi oyuna geçmeden önce avantajlarını göstereceğim. Kendi avantajlarını kullanıyorum. Fazla kan puanım yoktu. Olabildiğince dağıttım. Hatta parıltılı kristalleri bitirdim. Aldım mağazadan şey aldım. Avantajı direkt bir şekilde kan puanına çevirdim ve dağıttım. Şimdi avantajlarını tekrar hatırlayalım. Kendi avantajları neydi? İlk avantajı baskı. Bir jeneratör hasar verdiğinde en fazla üç rastgele jeneratörün de ilerlemesini geriletiyorsun. Bunu her yüz saniyede bir kullanabiliyoruz. Değişik bir avantaj, deneyeceğiz. İstifçimiz var. Kurbanlar bir sandıkla etkileşime girdiğinde bulunduğu yerin otuz altı metre yakındaki bir eşyayı aldığında yüksek sesle bildirim alıyoruz. Tıpkı jeneratör patlaması gibiydi sanırım bu. Mücadele çevrede iki taneye kadar ek sandıkla başlar diyor. İki tane, o iki tane ek sandıkla mı başlatıyor? Tüm sandıkların bulunan eşyaların nadirliğini düşürüyor. Ha. Ama çöp çıkıyor içinden yani. Kahverengi falan çıkacak galiba. Nadirliğini düşürüyor. Acaba yağmacı sezgisiyle bu nasıl olur? Çakışıyor mu yani ikisi? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bunu da deneyeceğiz. Kendi avantajlarını bir görelim. Bu son darbe. Bu şimdi her tamamlanan jeneratörle son darbenin gücü artacak ve bir nişan kazanacağız. Bir jeneratör tamamlayacaklar. Bir nişan kazanacağız. Bir sonraki atılmanın mesafesini yüzde elli arttırıyor. Yani yaraladıktan sonra mı olacak bilmiyorum. Direkt vurduğumuzda yüzde elli daha da mesafemiz uzayacak. Zaten uzaktan vuruyoruz ya. Hani tam dibine girmeden belli bir mesafeden vuruyoruz ya. Onun mesafesini yüzde elli daha arttırıyormuş. Yani bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Pencereye yetişemeden bazen hani öyle anlar oluyor ya. Böyle bir iki metreyle böyle kaçırıyorsunuz. Böyle vur, yani mesafe yetmiyor. Bakalım bunu da test edeceğiz, deneyeceğiz. Buna dikkat edeceğim biraz. Ve diğer avantajımız da kanlı kasap. Zaten avantajımız da yok. Gördüğünüz gibi fazla avantaj yok. Kanlı kasap koydum. Gayet güzel gidiyordu. Test serverında test etmiştik. Kanlı kasapla bayağı iyi gidiyordu. Bu şekilde de bir kozmetik aldım. Arkası tabut mabut var, güllü müllü. Böyle bir, bir şey o, ne o? Zil gibi bir şey de var. Elinde de kuremizi de görüyorsunuz. Victor da içeride sizi selamlıyor. O zaman yeni katilimizi şöyle kırmızı ranklarda bakalım.
Selamun aleyküm.
Gayet güzel bir gen rush da yiyeceğiz ama deneyelim hadi bakalım. Ve ve yeni yerdeyiz. Benzin istasyonu. Güzel benzin istasyonu. Güzel değil aslında da güzel. <laughs> Neyse yine en azından görmüş olacağız. O optimizasyonu biraz daha düzeltmişler gibi. Victor'u şimdi bırakmayacağım vurduktan sonra. Tabii şu an katile arkadaşlar ilk oynayışımız olduğu için test server'ından sonra. Hani evet biraz ping var gibi. Sol üstten gözüktüğü gibi. Bir dakika, burayı bayağı bir değiştirmişler ya. Bu jeneratörler niye bu kadar yakın birbirine? Sizce hangi şu jeneratördeler değil mi? Kesin ondalar ya. Hepsi aynı anda bir de oturuyorsa sıkıntılı. Yalnız küreğim çok güzel değil mi? Ee, burada da değiller. E, nerede bunlar? Aa, bir tanesi burada. Merhaba. Vurur muyum? Vururum vururum. Vallahi vurdum. Şimdi Victor'u bırakacağım değil mi? Victor'u nasıl bırakıyordum? Unutmuşuz vallahi arkadaşlar. Nerede nerede?
Tamam. Şimdi ye, uyandıracağım. Nasıl uyandırıyorum? Charlotte'u tamam. Tamam hatırladım hatırladım. Sahile Victor'u bırakıyorum. Victor ne yapıyorsun lan? Bebe. <laughs> Güzel. Yerinde söylemesi efsane değil mi ya? Nasıl çok vakit kaybettik ya. Nasıl kazanacağız biz? Biraz zor ama jeneratörler çok hızlı. Neyse ya. Önemli olan yalnız yeni otomobil mezarlığı nasıl arkadaşlar? Ben bayıldım ya. Çok beğendim. Sanki biraz nerflemiş gibiler haritayı. Bana öyle mi geldi? Değil mi jeneratörler? Çok yakın değil mi birbirine jeneratör? Aa kapı. Bir dakika burayı kırmasa mıydık acaba? Kırmasak. Aa kır, kırmamız lazım ama. Burada bir yerde ama dur bakalım. Oo bir saniye. Hangisinde? Burada mısın? Kurtardılar. Burada mısın? Allah Allah. Orada mıydı artık bir emin değilim ama. Bir tanesi bitti. Ha şimdi nişanıma, nişanım var mı? Dur bakalım vuralım şimdi nasıl olacak bakalım bu olay. Bayağı merak ettim. Yalnız adamları bulamadım ya. Rush da atamadılar ama bulamadım da yani. Ha Victor tekrar... Ha, karşıda. Yapan var mı bilmiyorum. Bir tanesi karşıdaydı. Şşş. Arkada bir şey gördüm. Bir şey patladı. Evet totem patladı. Yukarı doğru. Aa nişanım gitmedi değil mi? Bir dakika nişanım hala bir. Bir saniye nişanım hala bir. Herhalde nasıl gidiyor peki nişanım ki? Aa. <laughs> Gitti nişanım, Allah kahretmesin. Ama bayağı mesafesi vardı. Gördünüz değil mi? Neyse boşa gitmedi en azından. Abi birisi A F K orada galiba ya. Bakmadığım şeyde biliyor musunuz? Düşürecek galiba. Evet. Düşürsün. Abi nerflemişler burayı. Ben o kadar net konuşuyorum size. Yalnız grafik güncellemesi bayağı iyi olmuş ya. Nerede? Abi atlattı mı bize? Vallahi. Bir dakika nereye gitti oğlum bu? Aa. Adam adam kayboldu. Adamı yakalayamadım. Nerede? O bir tanesi karşıda. O bitmiş bile gençler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Abi nasıl bir bu gameplay ya? Ha? Nasıl bir gameplay bu?
Nasıl bu, bu kadar şey giriyor ki? Kedi falan mı var acaba bunlar da? Baksana yok oluyorlar. Aa. Nereye saklandı oğlum bunlar? Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Nereye saklanıyorlar bilmiyorum ama bunda mısın lan? Abi çok vakit kaybettirdiler bana ya. Çok çok vakit kaybettirdiler. Onu da yapıyorlar. O İkisi burada. Şunu asacağım tekrar. Abi gerçekten mi? Bu maçı bu maçı direkt kaybettik ya. Bu maçı direkt kaybettik. Bulamadım abi. Çok aşırı saklanarak oynuyorlar ya. Aşırı yani, öyle böyle değil. Baksana çok şeyler. Bayağı yalnız şey, şey müziği de hoşuma gitti. Burada da palet var değil mi? Vurur muyuz? Vururuz galiba. Evet, güzel trade'ti. Ah be. Victor'u salmasa mıydık? Dur bakalım. Bu... Bak. Bak bu çakal. Bu çakal işte bu bu bu. Bu. Ah kontrol kontrolde bozukluk oldu. Bir dakika, bir sorun var galiba kontrolünde. Kontrolünde bir problem olabilir. O içeri girdi. Aa, ikisinin de yerini gösteriyor. Bebeme vurmayın lan. Serseriler. Ha, bu maçı paleti, palet yemek istemiyorum. Bu maçı var ya kazanabilirdik biliyor musunuz? Bir tanesi de solumda. Vallahi solumda. Bu maçı kazanabilirdik ya. Burada bir yerde ışırtısını duydum da onun. Nerede abi? Allah Allah. Yanlış duydum galiba. Tam yılan gibi dolanıyorlar ya. Bulamadım adamları. Ha, totemlerin de tipi değişmiş gibi sanki. Bakalım. Burada birisi var. Ops, bu da bitti. Çok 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 pis rush attılar ya. Aa, bu yaralı bir de. Bir de yaralı bu ha. Güzel. Victor küçüğüz ya, görmedi. Sinsi bir şekilde çıkmaya çalıştı ama. Bir saattir arıyorum ha. Bir saattir adamları arıyorum ya. Bulamadım. Çok vakit kaybettiler. O da bitti. Kapak da burada. Neredeler? O mu bitti? Hmm. Nerede? Ee, şuradaki kapıyı açıyor, aç, açabilirler. Bir tanesi burada. Baksana abi. Gör, göremiyorum adamları. Orada kalmayı tercih ederse.
Güzeldi. Aslında Victor'u orada bıraktım ya. O, oradan direkt ışınlanıp onu kurtarana vurabiliriz miyiz? Öyle bir şeyler olabilir mi? Bir dakika dur, deneyeceğim bakalım. O kapıyı açtı mı o? Victor'u kontrol edebiliyor muyum? Buradan edemiyorum. Niye? Belli bir me- mesafeden mi ediyor? Aa evet, belli bir mesafeden ediyor. Belli bir mesafeden ediyor Victor'u. Aha burada. Hadi be. Tekmeleyecek tekmeleyecek. Seni ben ağzını burnunu kırdım. Tekmeyi göstereceğim ben size. Açtılar mı? O kapıyı da açtılar. Çok hata ya. Çok hata. Hata bizimdi bakayım. Evet, yüzde doksan dokuzda. Çok hata hatalı oynadık. Hani bu maç G G. Ve yeraltı yerleşkesindeyiz. Hawkins Ulusal Laboratuvarı'ndan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bol şans bana. Çünkü şansa çok fazla ihtiyacım olacak. İnşallah bana yine en uzak jeneratörde doğup dört kişi kendini kanıtlayla oturmadan yakalayabilirim. Birilerini bulabilirim. Aa bir dakika, buradaki kuşu ben ürkütmedim. Ben mi ürküttüm? Sanki biri kuşa doğru gitti. Karşıda jeni yapıyorlar. Evet yapıyorlar ve gördüler su. Aa bizim dehşet alanımızda bir şey var gerçekten ha. Bu kaçıncı oyunun bilmiyorum. Çok bak. Merhaba. Selam. Paylaşın orada durmuyorsun. Güzel. Garip bir oyundu. Taşıyor olabilirler bunu. Bir dakika. Solda. Bu tek başına bunu yapıyordu değil mi? Evet, tek başına yapıyordu. Yoksa o daha fazla ilerlerdi, söyleyeyim ben size. Bu jeneratör tek başına yapılıyordu arkadaşlar. Bir şey geldi aklıma. Kendini kanıtlayla mesela hızı vurduktan sonra direkt Victor'a geçebiliriz. Çok hızlı bir şekilde yakalayabiliriz. O kadar net konuşuyorum size. Evet. Yuk- yukarı mı çıkıyor? Aynen yukarı çıkıyor. Yukarıda kimse yok gibi. Bakalım. Uzaklara aldı götürdü bize. Buradan aşağıya kendi inşallah yoktur balansın. Yoktu, balansı yok, güzel. Ama paleti var. Palete ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız paletine. Hiçbir şey yapamayız. Ha buradan vururum. Bu safe değil ama. Evet. Diğer tarafa seni seçtim Victor. Koş koş koş. Yukarı mı gidiyor? Kötü, işin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Victor'la bunu yakaladıktan sonra şey olması. Ee, şimdi bunu mesela tekrar dön mesela e, katile. Katile dön tekrar. Baksana bir saatte zaten ayılıyor falan. Yani Victor'la yakaladıktan sonra da uzun sürüyor ya. Bilmiyorum, etkili bir şekilde kullanılabilir katil belki. Şu an... Lan!
Victor! Kardeşim şu içeri gir bir. Önümü Victor beni engelledi, gördünüz mü? Bir dakika, oradan bir kurbanı da engelleyebiliriz o zaman. Değil mi? Victor'u öyle bırakır. Aa, aa Victor'u paletin. Paletin oraya bıraksak peki? Bir dakika oğlum, kanca burada. Victor'u paletin oraya bıraksak nasıl? Bence çok mantıklı. Bir dakika deneyelim. Aa, Victor'u oynayatamıyorum şu an. Bir tane bitti mi? Sol, bu tarafa doğru geliyor bence. Hislerimde yanılmam arkadaşlar. Hislerimde yanılmam. Ne dedim size? Buraya doğru geliyor. Kapalı haritalar abi. Bunu kesin lehime kullanmam lazım bu haritaları şu an. Şimdi Victor'u kontrol edebiliyor muyum oradan? Dur bakalım. Var mı bu yakışıklı kurtarmaya gelen? Kurtarmışlar bile. Bir dakika lan. Aa yok. Aha yakaladım vallahi seni. <laughs> Tamam gel, oraya geliyorum, oraya doğru, oraya doğru geliyorum. Göster bana, yerlerini göster. Bakayım yukarı mı çıkıyorlar? Yok, yukarı çıkmıyorlar. Abi paletleri de halletmemiz lazım ya. Nerede? Neredelerdi? Yukarı mı çıktılar? Aha. Bu şey değil mi? Bu e, yakaladığımız... Of, direkt düşürüyor ya. Bak onu da düşürecek şimdi. Abi düşürmemesi için bir sebep yok işte ya. Ben diyorum size. Yavaş geçti. Çok fazla var çünkü yani, düşür. Düşür abi düşür. Küreğim nasıl yalnız? Küreğim çok hoşuma gitti. Şu şeyi de vuramadık. Efektif bir şekilde kullanamadık şu şeye. Atılma yüzde elli uzuyor ya. O da bitti. Yok arkadaşlar, bugün, bugün kazanamayacağız. Artık bu, bu sefer böyle idare edin çünkü çok eriyor ya. Bir dakika, nereye gitti o? Kokusu gelmedi. Buradaymış. O bitirip mi gitti onu? Yani e, gördüğünüz gibi çabuk eriyor. Bir şey yapamıyorum maalesef. Kusura bakmayın. Bu seferlik böyle <laughs> olsun. Buna bir çanak manak bir şey bulmadan imkanı yok yani. beş altı maç attım, hep aynı senaryo. S V F ve kendini kanıtla. Yani değişmiyor. Senaryo değişmiyor. Yoksa <laughs> size farklı bir senaryo göstermek isteyeceğim ama maalesef değişmiyor. Ee, merhaba. Bir de hepsi aynı skinleri falan. Aa bir dakika. O, o da onu kurtarmaya gidiyor. Victor'u kusalım şu. Victor bug'a girdi. Victor bug'a girdi arkadaşlar. Abi bir de üstüne bug'a girdi. Artık yeterince vakit kaybettik zaten. Neyse ne yapalım. Ee, oraya gidelim. Onu kurtaranı dokunalım. Bak soldan koşuyorlar. Duydunuz değil mi kuşun sesini?
Abi kapı da kapalı. Kapı da kapalı işin kötü tarafı. Birisi yukarı yukarı çıkartıyor onu. Hmm. Merhaba. Kendini niye buraya sıkıştırdı? Aa, çok garip de. Gerçekten garip de. Tamam. Alalım. Bunu ilk defa asıyoruz galiba. Jenlere rushlarlarsa direkt bitecek zaten olay. Onu şuraya asacağım. Bir, iki, bir, bir kill alabiliriz belki. Şu klozetleri tekrar asarsam. Klozetleri tekrar asabilirsem. Bir kill. Şu an bir kill almam için jeneratörleri devreye atmam lazım ama. Tamam, burada burası Asayiş Berkemal. Şu uzaktakine bakmamız lazım. Şu uzaktakini yapıyor olabilirler. Onu kopartırlarsa, zekilerse eğer bunu yapıyorlardır şu an. Bakalım. Aa, birbirlerini iyileştiriyorlar. Bir dakika. Heal partisi var galiba. Evet bak dedim. Zekilermiş demek ki. Aa, bu jeneratörün yeri değişmiş. Bir dakika, buna vurmamıza. Evet bakın. Direkt. Oha, hepsi burada. <laughs> Gökten klodet yağdı. Bir dakika. Ya hata yaptım. Büyük hataydı. Victor'u şu an salamam. Victor bir dakika. Victor benim içimde mi şu an? Ne yapıyor oğlum? Lan basement'a girdi seni Allah kahretmesin. Orası benim yerim. Victor benim içimde mi şu an ya? Hiç bilmiyorum vallahi. Çok güzel yakaladım ama. Çok zekice bir hareket yaptılar. Üçü birden oturmuş bir de adam ölme pahasına. Hemen onu bitirip dağılacaklardı. E, tekrar şimdi ben bu jeneratörü savunmak zorundayım arkadaşlar. İkinci asılışımız. Burayı savunmamız. Neyse kaybetsek bile çok manyak bir maç geçiyor şu an. Gerçekten kıran kırana. Avantajlarımız olsa çok kolay ama şu an bu kadar oluyor maalesef. Hmm. Bunlar nerede? Şu an tek avantajım ne biliyor musunuz? Haritayı bildiğim için şey yapıyorum. Yani hareketlerini okuyabiliyorum. Nasıl, ne yapacaklarını şey yap, tahmin edebiliyorum. Aa, pardon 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 pardon. Böyle olmamalıydı. O tepeden zıplamıyor muydu o? Ben öyle hatırlıyorum, sanki paletin oradan zıplıyordu o. Vallahi belalın geliyor. Tamam güzel. Yakaladık. Bir dakika o neyse bakamadık. O paletin oradan zıp zıplıyor. Şu an ne yapmam gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Bunu astıktan sonra hemen direkt şeye gitmem lazım. Ee, Allah kahretmesin. Palet kırmamak, kırmasaydım iyiydi. Çok vakit kaybettiriyor abi bir palet bile. Bak tepede o. Yani o jeneratörü şu an salmazsam kazanırım. Salarsam Bu da mı ikinci asılış hala? Gerçekten mi? Bir dakika, jeneratör neredeydi? Şuradaydı. Hemen hemen oraya oraya oraya. Bitti galiba ya. E, yediler jeneratörü sanırım. Bakalım. Lütfen yememiş olun ya. Geliyorum geliyorum. Dehşet alanım çok fazla. Aa, geri sarmış jeneratör. Güzel oturan yok. Aşağıda, aa, aşağıda iyileştirdiniz değil mi? Aşağıda iyileştirmediysen. Kanlı kasabım da var çünkü. Muhtemelen kesin burada iyileştir. Hadi be. Bakalım, fake verelim. Açmayacağım hepsini tabii ki tek tek. Fake fake fake. Aa, çıkmadılar. Eğer dolaptaysa da zaten geçmiş olsun. Bir dakika, Victor'a geçelim hemen. Var mı gençler kurtarmaya gelen? Tamam, güzel. Yaralamak da. Aha! Aa, şansa bak sen. <laughs> Şansa bak, önüme çıktı. Aa, bir tane kaldı, bir tane kaldı. Onu düşürecek. Onu düşürüp nereye gidecek? Oraya mı gidecek? Evet. Allah'ım, nasıl bir maç geçiyor şu an? İnanılmaz. Gerçekten. Çok aşırı keyif alıyorum şu an. Kaybetsem bile, hiçbir ölmese bile hiçbir sorun yok. Aşırı zevkliydi şu an. Gerçekten çok keyifli bir maçtı. Ops. Uzattım galiba değil mi? Şeyle vurdum. Hemen hemen hemen. İki kill'imiz var ya, alırız, iki kill alırız. İnanıyorum. Jeneratörlere çok düzgün bir şekilde devreye atarsak, eğer yaralı rushlamazlarsa alacağız. Evet. Merhaba. Galiba diğer ölen sensin kardeşim. Hmm. Kusalım Victor'u. Geri dönebilir. Dönmedi. Tamam, güzel. Güzel. Victor'u biraz daha hızlı kussa daha güzel olacak. Yani doğursa. Bir tık daha çok doğru. Bak şu an çok büyük hata yapıyorlar. Birbirlerini iyileştiriyorlar. Yani kanlı kasap varken jeneratörlere araştırmaları daha mantıklıydı. Şu an sırf bu hata yaptılar diye birisi daha ölecek muhtemelen. Bayağı şanslıydık ya, kabul ediyorum. Bu sefer bayağı şanslıydık. Bayağı bayağı şanslıydık çünkü önlerine çıktım. Bir şekilde olaylar yaptık. Yani bu sefer olay bize döndü arkadaşlar. Şu tepedeki, a tepedeki, bir dakika, tepedeki ne mi yapıyorlar acaba? Bu Victor ne zaman ölüyor acaba? Şimdi mesela ben burada başlatmam kötü Victor'u. Orada kalması. Evet. Evet. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Salmayacaklar o jeneratörü muhtemelen. Salmayacaklar. Evet. Nerede? Hmm. Peki ben onu buna oraya asıp ondan sonra gelip seni sana vurmadım mı? Victor'la. Victor uzakta mı bakalım? Aa, uzakta. Aa. Kankam çok unlucky be. Vay köpek kendine self care yapıyor orada.
T-Bag mi? Bir dakika, Victor'un birazdan ölüyor kanka. O kapanmayacak çünkü slow vault yapıyor ya. Tamam, içimize geldi. Bir dakika, niye bırakamıyorum Victor'u? Aa. Hadi bakalım, Victor'a da yapabilecek misin o hareketleri? Victor'a da yaparsın gerçi. Ah be! Vuramadım. Vuramadım, vuramadım. Bakalım, atalım fake'i. Yakalayamaz. Yakalar, yakalayabilir miyiz ya? Yakaladık vallahi. Yakalar abi. Seni T-Bag'ci, seni serseri. Seni salacaktım ama. Hak ettim be kankam be bu maçı. Bu dört kill hak ettik vallahi. on maçtır oynuyorum oğlum. Gözümün yaşına bakmıyorsunuz. Gen rush atıyorsunuz. Kapıda flash yapıyorsunuz. Yüklemedim onları. Gözümün yaşına bakmıyorsunuz. Ben de sizin gözünüzün yaşına bakmayacağım. Vallahi temiz oyundu arkadaşlar. Güzeldi gerçekten. Paletleri kırsaydık kaybederdik. Düşürülen için paleti <laughs> kırmadığım için kazandım. Bu Victor'u aslında istediğimiz zaman da öldürebilmemiz gerekiyor. Öyle bir güç verse bize çok iyi olurmuş. Mesela burada şimdi mesela ben birisine vuruyorum ya, burada onun peşine düşemem Victor'la. Direkt Victor'u bu arada başlatıyor. Bir de bazen bug'a giriyor. Neyse onu düzeltirler. Daha bugün geldiği için katil. Kozmetiğimiz de çok iyi ya. Kıyafet de çok güzel. Bakalım. Bunlar o kadar yüksek rank değildi ya. Aynen. Yani kırmızı olsalardı bunlar da bitirdi olayı arkadaşlar. Muhtemelen. Bakalım, kendinin kanıtları da yok ha. Evet. Perkleri de o kadar iyi değil. Oğlum nasıl bir perk dizilimi? İlk defa o kadar yıldır oyunu oynuyorum. İlk defa böyle bir avantaj dizilimli kurbanlarla. Adamların kıyafetleri aynı. Hepsi Claudette. Avantajları da aynı. <laughs> Sadece şeyleri değil. Baksana sıra yerleri bile aynı. Şuraya bak. İlkine self care almışlar falan. Güzeldi arkadaşlar. Güzel oyundu. Dediğim gibi buna puan dağıtmamız lazım. İyice adam etmemiz gerekiyor. Bu çanak manak şey olmadan çünkü çok eriyor. Bu kendini kanıtlayı çok fazla kullanmaya başladılar. Aşırı kullanıyorlar yani. Her takımda kesin var yani. S V F olsa da olmasa da. Bunu buffladılar. Daha mı buffladılar bilmiyorum. Çünkü eskiden bu kadar kullanmıyorlardı. Gerçi ben o zaman şaşırıyordum niye kullanmıyorlar diye ama. Bunu biraz daha şey yapmamız lazım. Puanları dağıtayım. Biraz daha kasalım. Daha farklı boyutlarla değişik şeyler yapacağız. Biraz daha alışmamız gerekiyor. Öğrenmemiz lazım yani. Zor bir katil ama gerçekten. Oynaması zor bir katil. Umarım izlerken keyif almışsınız arkadaşlar. Eğlenmişsinizdir. Lütfen katille ilgili düşüncelerinizi ve yorumlarınızı da yorumlar kısmında belirtin. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Başka bölümlerde, bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.